MyCryptoRadio Haber.
El Salvador'un Bitcoin'e geçişi tüm dünyadaki enflasyon, Rusya-Ukrayna savaşı ile artan hayat pahalılığı, başta Bitcoin olmak üzere kripto paraların da dahil olduğu dijital varlıkların daha çok benimsenmesini sağladı. Son olarak Jamaika'da kendi dijital parasını çıkaracağını duyurdu. Başbakan Andrew Holness yaptığı açıklamada Jamdex adındaki dijital paranın resmen çıkarılmasının ardından dijital cüzdanını aktive eden ilk 100 bin kişiye 2500 Jamaika doları verileceğini açıkladı. Uluslararası Para Fonu Başkanı Kristalina Georgieva, Ukrayna'daki savaş ve Rusya'ya uygulanan yaptırımların küresel ekonomik büyüme tahmininde düşüşe sebep olabileceğini bildirdi. Bu gelişmelerin dünya ekonomik görünümü üzerindeki muhtemel etkisini gördüklerini belirten Georgieva, gelecek ay büyüme tahminlerimizi aşağı yönlü revize edeceğiz ifadesini kullandı. İngiltere'deki tüm Bitcoin nakit noktalarının Mali Davranış Otoritesi tarafından yasa dışı sayıldıktan sonra kapatılması emredildi. Mali Davranış Otoritesi, kripto para birimi ATM'lerinin sağlayıcılarına operasyonları durdurmalarını, aksi takdirde yaptırımlarla karşı karşıya kalacaklarını belirten bir mektup yazdı. Verilere göre İngiltere'de 81 Bitcoin ATM'si mevcut. Küresel ödeme devi Stripe, itibari para birimleri aracılığıyla NFT'ler ve dijital varlıklar için ödeme yapılmasını sağlayan bir hizmet başlattıktan sonra kripto girişimlerini önemli ölçüde hızlandırdı. Son olarak Stripe, kripto işletmeleri için ödeme desteği başlattı ve FTX ile ortaklık kurdu. Yapılan duyuruya göre Stripe, FTX ile olan ortaklığında borsaya kimlik doğrulama süreçleri dahil olmak üzere kullanıcı yerleştirme protokolleri oluşturacak ve ödeme hizmetleri sağlayacak. Piyasa değeri açısından lider kripto para birimi Bitcoin'in dolaşımdaki arzıyla enflasyon oranı %1.7'ye düştü. Bu da istatistiklere göre ABD dolarından 5 kat daha düşük bir oran. Popüler kripto para birimi enflasyondan korunma aracı olarak konumlanmaya devam ediyor. Son bir yılda ülkedeki kripto para madenciliğinin artmasıyla ciddi şekilde elektrik kesintileri yaşayan İran, aylar sonra madencilerin faaliyetlerini yeniden başlatmasına izin verdi. İran hükümeti artık madencilerden yenilenebilir enerjiyle madencilik yapılmasını talep ediyor. Ticari hacme göre dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, yayılmacı politikasına son hız devam ediyor. Binance özellikle kripto para dostu regülasyonlarla anılan Dubai'ye yönelik yeni bir plan yaptı ve yetkililerle konuşmalara başladı. Binance'ın şu an yetkililerden lisans istediği ve bunu alır almaz Orta Doğu içerisindeki yerini sağlamlaştırmak için yeni bir oluşum gerçekleştireceği belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük 3. spor ayakkabı markası olarak kabul edilen Skechers, popüler Metaverse projesi Decentraland'in Fashion District bölgesinde mağaza açacağını duyurdu. Metaverse'e ticari marka başvuruları yapan Skechers, bu alanda genişlemeye devam edeceğinin sinyalini verdi.
Kripto cüzdan hareketlerini izleyen Whale Alert, Twitter üzerinden yaptığı paylaşımlarda son 24 saat içinde yaklaşık 1.36 milyar dolar değerinde olan 35.237 adet Bitcoin'in Coinbase'den farklı bilinmeyen cüzdanlara taşındığı birden fazla işlemi bildirdi. Bitcoin yatırımcısı Lark Davis, bu işlemlerin borsa içi transferler ya da piyasaya yeni bir kurumsal giriş olabileceğini söyledi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 14 lira 75 kuruştan alıcı bulurken euro ise 16 lira 17 kuruş seviyelerinde. Gram altın 937 lira, çeyrek altın 1507 lira, yarım altın 3015 lira, tam altın 6031 lira, gümüşün gramı 12 lira 23 kuruş, Brent petrol 111 dolar 23 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.